Telefon hattımızda Profesör Doktor Yalçın Karatepe var. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi öğretim üyesi. Onunla bir son durumu ve Berat Albayrak'ın konuşmasını değerlendirmek isteriz. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba Yavuz Bey, iyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Şimdi bugün açıklamasına baktığımızda diyor ki Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, rasyonel, ayakları yere basan ve iddialı bir program ortaya koyduk. Tedbirlerimizin hepsine olumlu reaksiyon aldık. Uluslararası piyasalarda Türkiye'nin risk priminde düşüş gördük. Bir ayda 200 baz puandan fazla iyileşme yaşadık. Türk lirası Amerikan doları karşısında son bir ayda %21 değer kazandı. Hazinenin iç borçlanması 200 baz puan gerileme yaşadı. Uluslararası piyasalarda pozitif ayrışma gösterdik. Borsayı anlatıyor. Brezilya ile birlikte diyor. Sadece toparlanmada dünyada ilk üçteyiz diyor Berat Albayrak. Ağustos ayından itibaren oluşturulan spekülatif tabloya izin vermedik. Türkiye'de finansal piyasalardaki dalgalanma süreci durdu. Türkiye'nin kaynak sağlama sorunu yok diyor. Bugüne kadar Ağustos'un başında başlamıştı bu dalgalanma ve feci bir dalgalanmaydı. Herkes de çok korkuttu. Bir enflasyon olarak da bizi ezdi geçti diyebiliriz herhalde Eylül enflasyonuna. Mesele kapanmış gibi ve bu başarı hikayesinin yazılması başlanmış gibi konuşur Hazine ve Maliye Bakanı. Gerçekler öyle mi?
Tabii burada başarıyı nasıl tanımladığınızla ilgili bir şey. Ben ortada bir başarı durumu maalesef göremiyorum. Öncelikle bunu vurgulamak isterim. Sayın Bakan'ın dün yaptığı, özellikle hazinenin son 2 milyar dolarlık yurt dışı borçlanmasına yaptığı atıf ve bugünkü konuşmasında da buna özellikle vurgu yaparak Türkiye'nin yeniden yatırım yapılabilir bir ülke haline geldiğini ve yabancı yatırımcıların Türkiye'ye ilgisinin ne kadar yüksek olduğunu söylediğini biliyoruz. Buradan hareketle de sanki Türkiye'nin sorunlarının önemli bir kısmını çözüldüğüne dair değerlendirmeler var.
Tabii bir de döviz fiyatı var herhalde, yani onun üzerinden de yapıyor.
Evet, döviz fiyatına onu da konuşalım. Döviz fiyatına gerileme var ama şu anda doların ben tekrar hareketlendiğini söyleyeyim. Şu an itibariyle dolar 5.67 seviyesine kadar yükseldi. Akşamüstü 5.50'ye kadar gerilemiş olan dolar şu anda %1.62 değer.
Ya birileri ucuzdan dolar alıp pahalıdan hisse senedi mi satıyor diye bir endişeyle de izliyorum bu süreci. Bilmiyorum hocam, bir yorum yapar mısınız buna?
Yani çok haksız değilsiniz. Doların şu anda bize iyi olarak açıkladıkları seviye 5.67 seviyesi. Tabii Ağustos ayında 7 liraya çıktığı seviyeyle karşılaştırarak bize söyleniyor ama 5.60'ın da 67'nin de çok yüksek bir seviye olduğunu ben vurgulamak isterim. Hatırlarsan sizin programınızda da konuştuk. Nisan ayında dolar 4 lira olduğunda eyvah dolar 4 lira diye yorumlar yaptık.
Evet.
Şimdi 5.60'a geldi diye seviniyoruz. Yani böyle karşılaştırarak değerlendirmek lazım. Dolayısıyla doların seviyesi göreceli olarak hala yüksek ama 7 liranın altında. Ama bu seviyelerde ben kalma ihtimalinde Düşük olduğunu düşünüyorum.
Niye? Niye? Niye?
Çünkü Türkiye'nin makro göstergeleri, yani nerede işte enflasyon oranımız hala çok yüksek ve artmaya devam ediyor. Uygulanan bütün programlara rağmen yakın zamanda düşeceğine dair bir beklenti söz konusu değil. Türkiye'nin riskleri oldukça yüksek. Gelişmekte olan ülkelere doğru yabancı ilgisi düşüyor yani. Bunu açıkça görüyoruz ki bugün Sayın Albayrak'ın açıklamasında da bu vardı.
Bu vardı, evet.
Aynen şunu söylüyor, diyor likiditedeki sıklaşma ya doğru hızla ilerliyoruz diyor. Bu Sayın Bakan açıklaması, biz bunu aylardır söylüyoruz. FED faizi artıracağı artık hemen hemen netleşti. Dünkü FED toplantı tutanaklarından bunu görüyoruz filan. Dolayısıyla Türkiye'de bu seviyede doları ya da dövizi tutmamız biraz zor gibi görünüyor. Ben hala bu seviyelerin yüksek olduğunu da vurgulamak isteyerek bunu söylüyorum.
Bunun aşağı çekilmesi için, çünkü sizinle daha önce de yayın yaptık, 6,5'lar, 7'ler civarında, 6.80'ler civarındayken dolar, Türkiye'nin bir işte cari açığından bahsediyorduk o zaman.
Yine
Bu cari açık nedeniyle ciddi bir finans ihtiyacı olduğunu ve bu finansı yurt dışından bulmanın bu dönemde kolay olmadığını, çünkü likitin yani nakitin azaldığı bir döneme rast geldiğini, Türkiye'nin içindeki problemleri de bir araya getirdiğimizde, ki Amerika'da onlardan birisiydi ama tamamıyla o fiyatların Amerika'ya bağlanamayacağı tespitini de yapıyordunuz. Sanki şimdi Brunson gidince böyle dolar geriye gitti, ha bak Amerika ile kavga bitti, mesele geriye gitti gibi bir vaziyet var.
Doğru.
En azından görüntü öyle.
Evet ama görüntü böyle olmakla beraber gerçekler bundan biraz farklı. Bunu şöyle söyleyelim. Biliyorsunuz Brunson'ın bu en son serbest bırakıldığı duruşmadan önceki duruşması 18 Temmuz tarihindeydi.
Evet.
18 Temmuz tarihinde ev hapsine alındı biliyorsunuz. Cezaevine salıverilmişti. Ondan sonra dolar hızla hareket etti. 18 Temmuz tarihinde şu anda ben sayılara bakıyorum grafiği önümde. Doların seviyesi 4 lira 86 kuruş idi. Yani şu anda bulunduğumuz seviyenin 1 lira daha gerisinde bir yer. Yani bunu sadece Rahip Brunson'la ilişkilendirecek olsak ya da Amerika'yla yaşadığımız bu tırnak içerisinde söylüyorum anlaşmazlıkla ilişkilendirecek olsak doların bugün 4.86'nın altına gelmesi gerekiyordu. Çünkü o tarihte oydu. Eğer diğer faktörlerin etkisini yok sayarsak oraya gelmiş olması gerekiyordu ama direndiğini görüyoruz. Şu anda 5.65'ten işlem görüyor. Demek ki doların bulunduğu seviye sadece Rahip Brunson'la ilgili bir şey değil. Doğru, Temmuz'daki o duruşmadan sonra özellikle Ağustos ayı içerisinde çok hızlı bir hareket oldu. 7 liraya kadar gördü ama 7 liranın kalıcı bir şey olmadığını gördük. 2-3 gün içerisinde tekrar 6.50 liraya kadar geriledi.
Doğru.
Şu anda bulunduğumuz seviyenin yukarısına doğru gitme olasılığında ben yüksek olduğunu düşünüyorum. Biraz önce sizin özetlediğiniz ekonomik gerekçelerle bunu söylüyorum. Bakın, Bu Sayın Albayrak'ın yaptığı açıklama ki iki gündür özellikle yandaş medyada da böyle manşetten veriliyor. İşte yabancılar bize hayran, herkes bize borç vermeye çalışıyor.
Hı hı.
2 milyar dolarlık borçlanmaya 6 milyar dolarlık talep geldi filan gibi şeyler söylüyor. Bunlar doğru. Yani 2 milyarlık tahvili biz 2 milyar dolarlık tahvili sattık. Ama hangi maliyetle sattık?
Hı hı.
Bakın hazinenin açıkladığı rakamlar şu anda önümde. Bu sattığımız tahvilin dolar cinsinden faiz oranı, kupon faizi 7.25, hazineye maliyeti 7,5 çünkü nominal fiyatın altından satıldı.
Hı hı.
Gelen talep bu faiz yeterli bulmadığı için. Bir de aracı kurumlara, yani bunu satan Deutsche Bank, Goldman Sachs ve Societe Generale ödediğimiz komisyonları da dahil ettiğimiz zaman yaklaşık %8 faizden borçlanmış oluyoruz. Yani dolara ödediğimiz faiz %8. Bunun ne kadar yüksek olduğunu anlatmanın bir yolu Amerikan hazinesinin ödediği faizin, dolara ödediği faizin yaklaşık 5 puan üzerinde bir faiz ödüyoruz. Para bulmak sizin durumunuzun iyi olduğunu her zaman göstermez. Bakın siz de Ankara'yı çok iyi biliyorsunuz. Ben de Ankara'da yaşıyorum.
Evet.
Ben zaman zaman sokaklarda yürüdüğüm zaman böyle yerlere yapıştırılmış ilanlar var. Kimse size borç vermiyorsa gelin biz size para verelim diye tefeci ilanları var.
Gelin bizi verelim diye. Evet. Tabii.
Bilemiyorum, İstanbul'da da görüyor musunuz bunları?
Ama burada da var, burada da var. Köprülerde, üst geçitlerde falan.
Yani şimdi bir biçimde paraya ulaşıyorsunuz. Paraya ulaşıyorsunuz da hangi maliyetle ulaşıyorsunuz?
Maliyeti ne?
Buna bakmak lazım. Bakın hazinenin bu senenin başında, şu anda ben hazinenin sitesinden bakıyorum. 17 Ocak tarihinde yine bir 2 milyar dolarlık 10 yıl vadeli tahvil ihracı oldu yurt dışına.
Evet.
O zamanki faiz oranı 5.20 idi. Şimdi siz ödüyorsunuz 7.50, yani giderleriyle beraber 8'lik bir faizden, yani 3 puanlık bir faiz artışı.
2.25. Hı hı.
2 milyar dolarlık kredi de bu 5 yıl içerisinde 300 milyon dolar fazla ödemeye tekamül eder.
Yani 3 ile 6'yı da çarparsak <laughs> epey bir para ediyor yani Türk lirasına çevirdiğinizde.
Dolayısıyla yani az bir paradan bahsetmiyoruz ki biz. Yani şimdi şöyle düşünün, siz paraya sıkıştınız, işte eşiniz de sıkıştırıyor, işte ne olacak, parayı nereden bulacağız falan. Siz tefeciden para aldınız, gittiniz eve, ben para buldum. Demek ki bu bizim durumumuz iyi anlamına gelmez. Bunları böyle yorumlamamak gerekir diye düşünüyorum.
Peki bizim durumumuzun iyi olması için aslında yapılması gereken, biz bir yeni hikaye yazıyoruz diyor Berat Albayrak, Hazine ve Maliye Bakanı. O hikayenin yazımına başlandığını söylüyor artık Türkiye açısından. İhracatta teknolojik ürünlerin ağırlığının artması, teknolojik altyapının geliştirilmesi, buralara destek verilmesi gibi. Bunlar yeterli değil mi? Bir de tabii %10 fiyat düşürme talebi var. Bir toplumsal destek bulunduğu için de bu iş gururla açıklanıyor. Bugün gazetelerde de vardı, sayı 1200 lira vardı, lokantacılar, işte marketler, şunlar bunlar diye.
Şimdi bakın, enflasyon böyle kampanya yürütülerek düşürülmez. Bu geçen hafta başlatılan enflasyonla topyekün mücadele açıklamasını ben yakinen izledim. Bu hafta da bunun detaylarını gazetelerde gördük. İşte Milliyet gazetesinde 2 gün önce bir haber vardı.
Evet.
Hangi ürünlerin fiyatının düşürülmesinin talep edildiğine ilişkin bir yazının şirketlere gönderildi.
Evet.
Ben o listeye baktım. 400 küsür tane ürün var.
400.
O listede yer alan ürünlerin tamamı tüketici fiyat endeksinde yer alan ürünler. Bakın burada bilinçli olarak o ürünler seçilmiş. Endekste yer alan ürünlerin fiyatlarının minimum %10 indirilmesi, tırnak içerisinde söylüyorum, talep edilmiş. Şimdi bu neyi gösteriyor? Aslında biz enflasyonla mücadele etmiyoruz. Biz enflasyon endeksiyle mücadele ediyoruz. Şimdi ikisi birbirinden farklı şeyler. Enflasyon endeksi sonuçta bir gösterge. Bir hükümetin yapmaya çalıştığı şey bu enflasyon topyekün mücadele kapsamında da endeks değerlerini, bu sözcüğü seçerek kullanıyorum, bir anlamda iktidar gücünü kullanarak manipüle ederek yıl sonu enflasyon hedefini, bu yeni ekonomi programı olarak adlandırdıkları orta vadeli programdaki seviyeye getirebilmek. Şimdi siz zorla fiyatları indirebilir misiniz? İşte zaman zaman gazetelere haber oluyor. İşte yurt dışında da alay konusu oldu. İşte fotoğraflar var. Zabıtayı İngilizceye çeviremedikleri için polisler diş macunu fiyatlarını kontrol ediyor diye uzun uzun yazıların yazıldığını biliyoruz.
Evet.
Böyle enflasyonla mücadele edilmez. Enflasyonla mücadele yöntemleri biz makro iktisat derslerinde lisans öğrencilerine anlatıyoruz. Yani bu sadece kampanyayla falan olacak bir şey değil. Dolayısıyla bizim temel sorunlarımız üzerinde biraz kafa yorup bunlara yönelik tedbirler almamız gerekiyor. Yoksa böyle halkı da hadi buyurun size mercimek çorbasının fiyatını %10 indirin ki enflasyon düşsün diye bir kampanya ben başarılı olduğunu hiçbir yerde görmedim maalesef.
Bugün Amerikalı iktisatçı konuşmuş Voice of America'ya, Jacob Kirkgaard, anladığım kadarıyla doğru telaffuz etmeyebilirim ama onun söylediği de şöyle: Türkiye'deki ekonomik durumu yorumlarken Türkiye ekonomik krizin henüz başında diyor. Fiyatları güç kullanarak aşağı çekmek çaresizlik göstergesi, baskıyla fiyatların düşeceğini sanmıyorum. Dünyada da pek örneği yok diyor. Yani dışarıdan da bu meseleler biraz tabii farklı değerlendiriliyor. Umutsuz olmamak lazım ama umudu yeşertecek bir gelişme, ne bileyim alınan bir yapısal tedbir, bir önlem, bundan sonra Türkiye bununla karşılaşmasın diye yapılan bir işlem. Bunlara ilişkin bir şey söyleyebiliyor muyuz?
Yani maalesef ben söylemiyorum. Belki ben baktığım yerde göremediğim içindir. Bu benim eksikliğim olabilir ama çok çaba sarf ediyorum. Yapılan açıklamaları, uygulamaya sokulan politikaları çok yakından takip ediyorum. Okuyorum.
Satır aralarına anlam yüklemeye çalışıyorum. Ama gördüğüm şu, çok ciddi tedbirler almadan genellikle vatandaşın algısına yönelik çabalarla ekonomi sürdürülmeye çalışılıyor. Ama bunun da süremeyeceğini çok açık bir biçimde görüyoruz. Bu hafta biliyorsunuz sanayi üretim endeksi verileri açıklandı.
Evet.
Yani orada %11'lik bir düşüşten bahsediyorsunuz. Yani ekonomi yavaşlıyor. Bunun çok bariz işaretlerini görüyoruz. Hatta büyük olasılıkla 3. çeyrek büyüme rakamları bile çok düşük çıkacak. Yani biz 4. çeyrekte eksi rakamlar bekliyoruz ama bu 4. çeyreğe bile kalmadan biz çok hızlı bir biçimde yavaşlamış ekonomiyi göreceğiz. Bankacılık sektöründe çok ciddi sorunlar var. Bunları görüyoruz. Özellikle bu ödenemeyen kredilere ilişkin işte hükümetin de bir yığın açıklaması var. Düzenlemeler yapıyorlar. Şimdi 25 milyon liraya kadar ödenemeyen kredilere yönelik tedbirleri vardı. İşte bu 100 milyonların üzerinde olan kredilerin yeniden yapılandırılması söz konusuydu.
Yeniden yapılandırmaları.
Bugün Sayın Bakan'ın yaptığı açıklamada işte bankaların bilançosunu sorunsuz hale getireceğiz, sermaye açısından sorunlarını ortadan kaldıracağız açıklaması da zaten uzun zamandan beri konuşulan işte bu ödenemeyen kredileri bir biçimde toplayıp işte büyük olasılıkla Kalkınma Bankası üzerine koydukları Türkiye Kalkınma Fonu'na aktarma gibi çalışmalar falan var. Ama bunlar var olan sorunları çözme gibi bir sonuca maalesef gitmeyecek. Yani bu sorunların varlığı işte niye kredi borcunu ödeyemiyor kredi kullanan? Çünkü gelir elde edemiyor. Yani ürettiği malı, hizmeti satamıyor filan gibi durumlarla karşı karşıya kaldığı için işte ekonomi yavaşladığının en temel göstergelerinden bir tanesi de bu. Maalesef bunlara yönelik tedbir için çaba sarf etmediğiniz sürece siz palyatif böyle anlık çözümlerle bir yere gidemezsiniz. Zaten hükümet de uzun zamandan beri bunu yapmaya çalışıyor. Bir yerde bir sorun var, hadi buna müdahale edelim. Bir Cumhurbaşkanı kararnamesi ya da kararı yayınlanıyor. İşte bir takım mevzuatta değişiklikler falan yapılıyor. Ama sorun çok temel. Yani biz ekonomiyi çok uzun zamandan beri buraya geldiğini anlatan insanlardanım ben de.
Evet, doğru.
Bunu görüp gerekli tedbirler almak gerekiyor.
Biz de bunlara şahitlik ettik.
Ama maalesef ben göremiyorum.
<laughs> Biz de bunlara şahitlik ettik. Hatta sesinizin duyurulması için de çaba sarf ettik. Çünkü önemli uyarılardı. Mehmet Şimşek de uyardı ama herhalde epeyce bir azar işitmişti o dönemde, değil mi? Onu da hatırlatmamız lazım kış gelmeden.
En azından bakanlıktan oldu. Umarım ben hocalıktan olmam bundan sonra.
Bakın, evet. <laughs> Umarız hocam, böyle bir kötü haber diye dayanamayız yani. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeler için, eksik olmayın.
Sağ olun.
Profesör Doktor Yalçın Karatepe ile konuştuk.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler